Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hmm, AZ Screen Recorder nasıl kullanılır, nasıl mikrofon açılır, kapanılır onu öğreteceğim. Şimdi giriyorsunuz. Böyle. Bakın burada kara yazı, pit yazı. Ben bunlardan pek... Bakın ses gelmek istiyorsanız bunu açıyorsunuz. Yeşil ekran sonunda diyor. Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Bu da benim yüzümü gizliyor. Böyle açıyorsunuz, kapatıyorsunuz. İsterseniz yüzünü facecam'da olmak istiyorsanız. Ama ben tercih etmiyorum. Böyle işte. Sonra dokunuşları göster var. Metin Bellek var. Çok güzel bir uygulama. Size de öneririm. Yani güzel bir uygulama. YouTuber, o, YouTuber olacaklar. Bunu kesin yüklesin. Çok tavsiye ediyorum. Ee, videomuz bu kadardı. Az sonra bilmiyorum. Akşam yine video atabilirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.